Efendim iyi günler. Kütahya'dayız. Kütahya'da şehir içi turu yapacağız sizlerle. Bu sağ tarafta Kütahya Şehir Hastanesi vardı. Gördüğünüz gibi. Burası eski Tavşanlı yol olarak biliniyor. Şu anda şehir merkezinin batısından şehir merkezine doğru gidiyoruz. Sol tarafta İl Tarım ve Orman Müdürlüğü var. Kütahya'nın ana arterlerinden birisi burası. Bulvarlarından birisi. Bir yerde Atatürk Bulvarı var. O vazonun oradan Eskişehir yoluna giden bulvar. Burası dediğimiz gibi Kütahya'nın batısından şehir merkezine, oradan da Afyonkarahisar yoluna doğru giden bulvar. Sizlerle şimdi Vazo'ya doğru gidiyoruz. Kütahya'nın merkezi. Sol tarafta Kent Park var Kütahya'nın ama çok bakımsız. Onu da söyleyelim. Eskişehir'deki Kent Park'ı görünce buraya park bile diyemiyoruz maalesef. Yetkililere duyurulur efendim. Bu yol üzerinde yaya geçitleri var. Pat diye yol atlıyorlar. Lütfen dikkat edelim. Tamam, yayalara öncelik vereceğiz de. Onlar da biraz dikkat etse iyi olacak. Sonuçta bu demir parçası. Kişiler de kendini korumalı. Kaza olduktan sonra haklı olunca ne olacak? Sağ tarafta Kütahya Vakıflar Bölge Müdürlüğü var. Ve yan tarafında yine polis karakolu vardı. Bugün torunumla Kütahya şehir merkezini gezelim dedik. Şehir turu yapıyoruz beraber onunla.
Bugün 24 Ağustos 2024 Cumartesi. Bu kavşaktan sağ taraftan Kütahya'nın eski tarihi şehrine gidiliyor. Saman Pazarı bölgesi deniyor oraya. Kütahya'nın ilk tarihi yerleşimi oradan başlıyor. Germiyan konakları var. Yine batısında Kütahya Kalesi var. Az önce demiştik ya, yaya çıkıvermiş. Öndeki araç da ani durunca arkadaki vuruyor. Yaya ondan sonra gidip varıyor. Olan kaza yapanlar oluyor. Tamam, yayalara öncelik verelim ama yayalar da lütfen dikkat etmeleri lazım. Aniden yola çıkmamaları gerekiyor. Hem kendileri için hem de araçların güvenliği için. Sağ taraf Kütahya Valiliği efendim. Burası Kütahya'nın tam merkezi. Sağ tarafta vazo var. Kütahya'nın simgesi vazo. Şimdi oradan döneceğiz. Sizler de görün diye. Sol tarafa gidince dediğimiz gibi az önce bahsettik. Atatürk Bulvarı var. Oradan Eskişehir yoluna gidiliyor. Burası Zafer Meydanı olarak geçiyor. Karşıda vazo var dediğimiz gibi. Sağ taraf Kütahya Valiliği. Yine bu sağ taraftan giden bir meşhur yol var. Sevgi yolu deniyor. Daha önce trafiğe açıktı burası. Şu anda trafiğe kapanmış. Taşıt trafiğine. Sadece yayalar gidip geliyor. Hareketli bir cadde. Sevgi Yolu Caddesi. Sağ taraftan başlayıp Kütahya'nın tarihi semtine doğru, Saman Pazarı'na doğru gidiyor. Buralar tam Kütahya'nın merkezi dediğimiz gibi. Buradan sizlerle Kütahya'nın diğer semtlerine gezi yapacağız bugün beraber. Sağ taraftan gidiyoruz.
Soldan gidersek tünele giriliyor. Oradan yine Kütahya tren garına doğru giden bir cadde var. Biz sağdan gittik. Burası Afyonkarahisar yoluna bağlanan bulvar. Buradan bir sağa gidelim bakalım ne göreceğiz. Sol tarafta bir park var. Sol taraf Şen Vadi olarak geçiyor. Az önce bahsettiğimiz park diye. Buradan dönüyoruz. Buralar çok bilinen yerler değil Kütahya'nın. Değişik yerleri görelim diye geliyoruz. Tepeye doğru çıkıyoruz. Kütahya'nın burası şehir merkezinin güneyi oluyor artık. Güney batısı diyelim.
Buradan bir seyredelim bakalım Kütahya'yı. Kütahya'nın doğusuna doğru bir bakalım sizlerle. Müderris Camii burası. Buradan aşağı doğru bakalım. Tam karşımızda bakın Kütahya Kalesi var. Buraya göre kuzey batı oluyor. Ve az önce geldiğimiz şehir merkezi. Orada park var gördüğünüz gibi. Ve tam karşıda Eskişehir yolu var. Şehir içi gezimize devam ediyoruz. Buralar tenha yerler. Kütahya'nın güneybatısı. En tepeden aşağı doğru inelim artık. İniyoruz. Buradan aşağı iniş var mı acaba? Bir gidelim. Şuradan bir bakayım da öyle gidelim. Boşa inmeyelim. Nereye doğru gidiyor ama çıkmaz sanırım. Şu aşağı doğru baktık iniş var mı diye, yok. Buradan döneceğiz. Buraya gelmişken güzel bir manzara var. Şehir manzarası. Karşı taraf dediğimiz gibi Kütahya'nın artık güneydoğusuna doğru gidiyor. Afyonkarahisar yoluna.
Şu en ilerideki yer Hava Eğitim Tugayı var. Çamlık'ta.
Gördüm dede, bak İyi.
Evet. Bu tarafta dediğimiz gibi Eskişehir yoluna, Tavşanlı yoluna doğru giden yol var. Buradan dönüp aşağı doğru ineceğiz. Kütahya'nın bilinmeyen yerlerini geziyoruz sayın seyirciler. Sizlere de gösterelim istedik. Buradan bir caddeye, yola iniyoruz. Karşıda yine park var. Sol tarafta lojmanlar var. Askeri lojman mı yoksa bir devlet dairesinin mi bilmiyoruz. Bir resmi kurumun da olabilir. Askeri lojmanlar da olabilir. Ama boşaltılmış. Oturan yok. Afyon yolu olabilir indiğimiz yol. İnince göreceğiz bakalım. Buradan sağdan devam ediyoruz. Sol taraf yine şehir merkezine. Kütahya Lisesi diyor sağ tarafta. Sağ tarafta yine karayollarının bir şubesi var.
Afyon'dan eski Kütahya'ya gelen yol burası. Cadde, bulvar. Diğer çevre yolu yokken o hava tugayının oradan geçen Afyon'a bu yoldan gidiliyordu. Afyon'dan da Kütahya'ya bu yoldan giriliyordu. İl Jandarma Komutanlığı ileride diyor levhada. İl Jandarma Komutanlığı sağ tarafta. Burası 75. Yıl mahallesi olarak geçiyor. Kütahya Özel İdaresi sol tarafta kaldı. Sağ tarafta Park Hayat Hastanesi var Kütahya'nın. Burası 100. Yıl mahallesi demiştik. Afyonkarahisar yoluna az kaldı zaten. Bu yola çıkıyor burası.
Devam eden yol Afyonkarahisar, Antalya, İzmir yolu. Biz buradan geri döneceğiz. Tavşanlı, Eskişehir, Bursa yoluna. Sağdan gidince Afyonkarahisar yolu. Bu tam karşıda Sağlık Bilimleri Üniversitesi Germiyan Kampüsü var. Buraya değişik bir kavşak yaptılar ne hikmetse. Epey karışık bir kavşak. Yine geldiğimiz yoldan biz geri döneceğiz. Bu sağa giden yol çevre yolu. Afyonkarahisar, Eskişehir, İstanbul, Bursa çevre yolu. Biz yine şehir merkezinden Bölücek Mahallesi'ne, Bahçelievler Mahallesi'ne doğru gideceğiz. Pilimiz de, şarjımız da az kaldı. Gittiği yere kadar sizlere seyahatimizi anlatacağız. Az önce belirtmiştik. Bu yol çevre yolu yokken Afyonkarahisar'dan Kütahya şehir merkezine bu yoldan gidiliyordu. Bu sağ taraf Kütahya İl Özel İdaresi.
Lütfen bu kuraklık günlerinde sularımızı israf etmeyelim.